Merhabalar. Şimdi WordPress'te e, saf şekilde kurulumu yaptık. Fakat biz buna premium bir tema eklemek ve e, demo içeriği uygulamak istiyoruz. Yani ben şu an mesela otel e, web sitesi yapıyorum. Şöyle bir tema seçtim. Hotel Lux diye. Envato'dan bunu indireceğim ve e, kurulumunu yapacağım. E, ben bunu hazır indirdim. Şurada şekilde gösterelim. Web sitesi Elements Hotel Lux Resort diye zip bir şekilde gelir. Bunu ben çıkarttım. Ee, öncelikle okumanız gereken bir yer var. Şu docs e, kısmı. Çünkü e, her temanın e, kurulumu farklı olabiliyor. Genel kurulum aynı ama demo içerik farklı olabiliyor. Bunu da en iyi açıklayan yer docs kısmı. Çünkü e, bunu okumazsanız nasıl olduğunu tam anlayamazsınız. Bayağı kurcalamanız lazım. Ya da çok kolaydır. E, bir menüdür sadece ekleyebilirsiniz. Ben şimdi indeksi açıyorum. Bir bakalım e, kurulum hakkında bize ne bilgiler verecek. Şurada halihazırda açmışım zaten. Şunu kapatayım. Evet, şimdi e, doküman kısmımız burası. E, burada en baştan itibaren anlatır. Bunu okuyabilirsiniz. Buradan tema kurulumundan tutun da e, demo içeriğe kadar her şey var. Şurada tema install'da şöyle bir bilgi veriyor bize. E, sunucunuz bunları desteklemesi gerekiyor. Desteklemese de çalışır ama bazı eklenti yüklemelerinde hata verebilir. Şimdi öncelikle bunu kontrol edelim kendi sunucumuzda. Bu gerçekten böyle mi? Ee, şimdi post max size altmış dört megabayt, e, upload max file size altmış dört, max file uploads yüz yirmi sekiz, max input vars beş bin olması gerekiyor. Bu minimum değerler. Benim sunucuyu hemen bir kontrol edelim. Sunucum burada. Bunu da sunucu cPanel'de. Eğer cPanel kullanıyorsanız şurada P H P sürüm bölümü olması lazım. Hemen bulalım onu. Neredeydi? Yazılım kısmında. Evet, yazılım. Select P H P versiyon diyor. Biz buraya girelim. Hatta versiyonu düşükse bunu yükseltelim. yedi üzeri yapalım. Çünkü şu an yedi üzeri bayağı performans farkı yaratır. Şimdi bakalım bizim P H P sürümü yedi üç, tamam, uygun. Daha sonra şurada Options kısmı var. Buraya tıklıyorum. Şurada görüyorsunuz. Ee, ne, ne istiyordu bizden ona bakalım.
Post max size diyor. Buradaki bizimki ne? Post max size sekiz. Biz bunu ne istiyor burada? altmış dört istiyor. Biz bunu altmış dört yapıyoruz. Başka ne istiyor? Upload max file size altmış dört istiyor. Bakalım o nerede? File max size iki megabayt. Bunu da biz altmış dört müydü? Evet, altmış dört. Bunu daha da arttırabilirsiniz ama ben minimum değerleri yapacağım. Daha sonra e, max file uploads diyor yüz yirmi sekiz. E, bunu bulalım. Max file uploads nerede? Max file size, post max size. Şu an ben göremedim onu. Ne istiyor tam olarak? Max file uploads. Büyük ihtimal o şu an benim sunucudaki e, şu kısmı. Hemen geçelim. Şöyle bakalım tekrar. Max file upload size dediği yer aslında şununla aynı olması lazım. altmış dört yapmıştık. Biz bunları e, ikisini de yüz yirmi sekiz yapalım. Garantiye alalım. Şunu da yüz yirmi sekiz yapalım. Tamam. Diğer istediği ne? Max input vars beş bin demiş. Hemen bakalım bizdeki değer ne? Ee, burada var mı yok mu onu da bilmiyorum. Şu an ben göremedim. Hmm. Input time zaman aşımı olması lazım şunun. Tam o değer yok. Eğer bir soru çıkartırsa onu başka türlü halledeceğiz. Ya E T Access'te yapacağız ya da P H P ini'yi düzeltebiliyorsak yapacağız. Tamam, buradaki işlemimiz bu kadar. cPanel'de yine ana yere gelelim. Şimdi ee, şöyle tekrar klasörümüze gelelim. Benim burada e, sunucuya göndermem gereken e, dosyalarım şu ikisi zipli şekilde. İki şekilde bunu ekleyebiliriz. İlk yöntem e, direkt dashboard'da, yani şu panelden görünüm temalara girip şuradan yeni ekle dedikten sonra tema yükle kısmına gelip ben buradan göz at deyip şuradan Seçelim dosyalarımızı. Ben buradan seçip de yükleyebilirim. Ama ben en sağlıklı olarak direkt sunucudan atmayı seçiyorum. Çünkü upload size'larda bazen e, sorunlar çıkabiliyor. Bu, bu yöntem. Bunu denerseniz, bu olmazsa ikinci yöntemi yapabilirsiniz. Ben burayı kapatıyorum. Burada işim yok. Benim işim panelde. Panel kısmında ise e, temanın bu zipli dosyaları atma gereken yer. Şöyle dosya yöneticimize gelelim. Dosya yöneticimiz açıldı. Burada public H T M L ana klasörümüze giriyoruz. Daha sonra W P Content kısmına giriyoruz. Daha sonra Themes yani temalar kısmında şurası tema klasörümüz. Biz bu iki zipli dosyayı buraya atmamız gerekiyor. Yükle diyelim. Şöyle klasörden bu ikisini seçelim. Ve sürükle bırakla işlemi başlatalım. Şu an yüklemeyi yapıyor. Bir süre bekleyeceğiz. İnternetim şu an biraz yavaş. Evet, şu an iki dosyamız yüklendi. Burada bir işimiz kalmadı. Kapatıyorum. Tekrar bu sayfamı yeniliyorum. Ve şurada iki dosyamız yüklendi. Ben bunları dışarı çıkarmam gerekiyor. Şöyle önce Hotel Luxe'ü çıkartıyorum. Extract diyorum ve Extract Files. Bu çıktı. Şimdi Child'ı çıkartıyorum. Bu da çıktı. Şöyle bir şey söyleyeyim. E, Child'ı yüklemenize gerek yok. Ama yükleyebilirsiniz. Sadece Child'da e, şu style dosyalarını oynayabilirsiniz. Bu yüzden bu child e, kullanışlı olabilir. Diğer ana e, tema dosyasına dokunmamış olursunuz. E, şöyle yeniden yükleyelim. Şurada gördüğünüz gibi Hotel Lux ve Hotel Lux Child yüklendi. Bu iki dosyayla da işim yok. Ben bunları siliyorum. E, şimdi dashboard'umuza gelelim. Yine temalar kısmına girdiğimiz zaman şu an burada görmemiz gerekiyor. Evet, şurada ikisi yüklendi. Öncelikle e, Child'dan önce Lux yüklemem gerekiyor. Burada temaları ben önce etkinleştiriyorum. Önce bunu etkinleştireceğim. Bekliyorum. Evet, şimdi e, temamız yüklendi ve etkinleştirildi. Şurada yukarıda bize bir uyarı veriyor. E, eksik e, eklentiler var. Bunları yüklememiz gerekiyor. Şurada Begin Installing Plugins var. Ben buna tıklıyorum.
Ve burada bir liste açılıyor. Ee, bu hemen hemen tüm temalarda oluyor. Ee, olmasa bile size orada bir uyarı verir. Çünkü demoyu kurmadan önce tüm bunları yüklememiz gerekiyor. Ben buradan hepsini seçiyorum. Şöyle. Hepsini seçtikten sonra tüm işler, işlemler kısmından install diyorum ve uygula diyorum. Bekliyorum. Bunları şimdi tek tek e, kuracak ve etkinleştirecek. E, pardon, kuracak, etkinleştirme biz yine aynı şekilde yapacağız. Onu da göstereceğim. Şu an hızlı bir şekilde kurdu. sekizincideyiz. on beş tane varmış toplam. Dediğim gibi bu temalara göre değişir. Şimdi bütün bu yaptığım işlemler aslında şu docs kısmında var. Şöyle bakalım. Tema install. Biz bunu uyguladık. Ne diyor sonra? Ee, şöyle yükleyebilirsiniz diyor temanızı. Ondan sonra burada bir uyarı veriyor. Ee, şurada tema arşiv Hotelux. Aynen. Şu zaten bu dosyayı biz yükledik. Ya da ikinci yöntem şöyle benim bahsettiğim gibi bu da söylemiş. Yükledikten sonra e, şurada pluginler kısmı var. Ondan bahsetmiş. Zorunlu pluginler var. Şöyle listelemiş. E, ondan sonra ne var? Şöyle benim yaptığım gibi bir install yapın. E, WooCommerce'ı kurabilirsiniz. Bu tamamen isteğinize bağlı. Şöyle geçelim. Ayarları yaptırıyor. Şöyle bunu aşağı alalım. Bir bakalım şuraya. Ee, daha dokuzuncu plugin'i kuruyor. Bekleyelim. Daha önce de bahsettiğim gibi her e, premium temada e, demo import etmek ayrı olabiliyor. Temel mantığı e, zaten belli. Temayı önce kurduktan sonra talimatları izlemeniz gerekiyor. Ve mutlaka e, temayı kurarken de şu doküman dosyası içinde vardır. Olmasa bile bir yerden bir şekilde bulun ve e, talimatları takip edin. Bir yerde hata yapmayın. E, düzgün bir şekilde yüklersiniz bu şekilde. Evet, şu an onuncuyu yüklüyor. Biraz daha bekleyeceğiz. Evet, şu an tüm e, gerekli eklentileri yükledi. Şuradan tekrar geri dönüyoruz ve bu tüm eklentileri şimdi aktifleştireceğiz. Şöyle hepsini yine seçtik. Toplu, toplu işlemlerden Activate dedik ve uygulaya bastık. Şimdi bütün indirdiğimiz eklentileri aktif edecek. Evet, şu an aktif edilecek bir eklenti yok. Şöyle eklentilere girip bakabiliriz. Hepsi yüklenmiş mi? Tekrar kontrol edelim.
Evet, şurada şurada görüyorsunuz bütün eklentiler ek, eklenmiş ve e, aktif edilmiş. Şu Hollywood'u silelim. Buna gerek yok, kullanmıyoruz. Bakalım tekrar. Evet. Hepsi e, burada ekli şekilde duruyor. Şimdi dokümana tekrar bakalım. E, burada WooCommerce'ı ayarları yapın diyor. Biz bunu yapalım. Belki demo content eklemede sıkıntı yaratmasın. Ee, hemen gelelim. WooCommerce'ımız nerede? Şöyle menüden bulalım. Önce bakalım yüklemiş mi? Yani yüklemiş. Settings'e gelelim. Önce şunun bir ayarını yapalım. Dediğim gibi dokümana göre gitmeniz daha sağlıklı. Ee, şu an bu sayfaya erişim yok dedi. Bunu neden dedi hiç bilmiyorum. Geri dönelim. Evet, erişim hatası verdi. Ben bunu etkinsizleştirdim ve tekrar etkinleştirdim. Orada bir sıkıntı yaşamış sanırım. Ee, ve sol tarafta tekrar geldi bu. Eğer siz de böyle bir şey yaşarsanız ya silin tekrar yükleyin eklentiler kısmından ya da etkinsiz olarak alın ve tekrar etkinleştirin. Şimdi WooCommerce kısmına gelelim. Bir ayarlarına bakalım. Dokümandaki gibi doğru mu? Bir onu kontrol edelim. Önce bir kurulum istiyor. Biz buraya kurulumu ben geçici olarak yazacağım. Kendi şehrimi yazayım. Gerçi bunu atlayabiliriz. Ee, bunu atlayalım. Daha sonra yapacağız. Bunu daha sonradan doldurabiliriz. Hiç sıkıntı değil. Buraya gelelim. Şuradan settings kısmına, ayarlar kısmına girelim. Ee, burada şu an e, tekrar şöyle bakalım. Dokümanda hangi bölümü dikkat edin diyor. Products kısmı şu kısım. Diğer tüm kısımları daha sonra ayarlayabilirsiniz buraya girip. Tabi bu tamamen WooCommerce kullanıyorsa temanız, kullanmıyor da olabilir. Ben otel temasında rezervasyon için büyük ihtimal WooCommerce sistemine entegre edilmiş. Şimdi shop tamam, doğru. Şöyle bakalım. Bu kısım doğru. Daha sonra nereyi kontrol edin diyor.
Advanced kısmına bakalım. Şöyle. Cart, Checkout, My Account, Terms. Şöyle gizlilik politikası yapalım bunu. Tamam. Diğer kısımlar kalabilir ve Save Change diyelim. Bu kısmı da bitirdik. Şimdi geldi önemli kısım. Demo. Demoyu buraya import etmek. Şimdi burada bir önemli bir uyarıda bulunuyor. Ee, demoyu import etmeden önce mutlaka gerekli olan tüm pluginleri kurun diyor. Biz bunu başta yaptık. Eğer bu pluginleri kurmadan bunu yaparsak e, sağlıklı şekilde çalışmayacaktır. Burada e, hemen alt kısımda nereden yapacağınızı gösteriyor. Şurada import demo content diyor ve çok basit bir yerdeymiş. Ayarları da şurada göstermiş. Main ve tüm hepsini işaretleyin demiş. Ondan sonra importlayın demiş. İkinci bir yöntemi var. E, bura olmazsa e, dosya olarak ekleme var. Biz ilk bunu deneyelim. E, büyük ihtimal bu çalışacak. Eğer çalışmazsa ikinciyi deneriz. Hemen bakalım. Burayı kaydetti. Şöyle aşağıda diyor. Evet, şurada. E, bu sadece bu temaya özgü bir şey. Diğer temalarda değişebiliyor bu. Buradan import demo content'e girelim. Evet, şuradan main zaten bu seçili. Hepsi seçili. Tamamlandı mesajını bekleyin diyor. Tamam, burada yapacağımız hiçbir şey yok. Sadece import'a bir kere basıyoruz ve bekliyoruz. Evet, şu an yüklemeyi yaptı. Ee, şurada şu yazıları çıkardı. Büyük ihtimal biraz önce bastığımızda bunları kaydetti. Ee, ve burada mesela ne diyor? Ortam bir already exists diyor. Yani bu zaten vardı diyor. Ee, şurada contact, e, JForm, Cardmaster. Şu formlarda bir sıkıntı olmuş olabilir. Ona bir bakacağız. Diğer türlü kuruldu. Şöyle bakalım hemen. Hemen sayfamıza yüklemiş mi ve demoyu oluşturmuş mu? Evet. Şu an demomuz geldi. Ee, büyük ihtimal form kısmında bir sıkıntı yaşadık. Ona da hemen bakalım. Onu da şuradan book now diyelim. Eğer açılmazsa sayfa açılır ama form gelmezse e, form ile ilgili bir sıkıntımız var. Onu manuel olarak düzeltebiliriz. Şöyle açalım önce bir bakalım. Yok, form kısmı da gelmiş. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Tamam. Bu, bu işlem bu kadar. Ee, eğer bu çalışmasaydı diğer bir işlem vardı. O da dokümanlarda yazar. Şurada ikinci seçenek. Önce e, WordPress import ayarını açmamız gerekiyor. O da Tools altında import'ta şurada araçlar altında e, içe aktar kısmında Şurada WordPress içe aktarma kısmı, bunu şimdi kur diyerek kurabiliriz. Kurduktan sonra e, ilk başta gösterdiğim şöyle bir dosyalar var. Demo content. Aynen. Buradaki tüm ayarları e, daha önce bu temayı kuran, yapan kişiler e, full şekilde bunları hep exportla dışarı aktarmış ve şöyle paketlemiş. Tekrar buraya gelelim. E, kurduktan sonra tabi buradan direkt dosya ve diğer o dosyaları tek tek import ederek e, kurulum tamamlanabiliyor. Evet, demo kurulum bu şekilde. E, tekrar üzerine basıyorum. Her temanın içinde doküman kısmı vardır ve her tema için e, demo uygulaması farklıdır. Hemen sitemize tekrar bakalım şöyle. Evet, şu an temamız kurulmuş şekilde hazır. Bundan sonraki işlem bunu editleme. Bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.